Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Bir upgrade'imiz olacak. Matazovski'ye bir upgrade denememiz. Şöyle yedi şart yedi Raptor Eniombov M D dokuza atacağız şurayı, üçünü. Sonra çitinler falan var. Bunlar sekize gidecek. Şu dokuza gidecek falan filan. Evet bakalım. Şöyle uğurlu direğimizi ağzına tüküreyim. Geyiğe çarptık. Evet uğurlu direğimize geldik. Yüzümüzü şöyle dönüyoruz. Evet şöyle hub'ını buraya attım gitti. Burası kaç G B tuttu acaba? Matazovski bir yazabilirse. Abi bu neymiş? Bunu da sekize şöyle. Şunu da şuraya attık. Bunu birinci kutuya atalım abi. Sen de mi deniyorsun lan upgrade bir dost? Evet bu da gitti. Evet. Çitin sekizimiz geliyor mu? Yanıyor. Şunu şuraya şöyle koyuyoruz abi ve basıyoruz abi. Ve yanıyor. Evet. Bunu evet bu dokuz olursa iki buçuk G B abi. Bakalım olacak mı? Olmadı. Geçtik V B'lere. Ee, şurada hiç basmadık. V B'ler de aynı fiyat ama V B daha hızlı satılır. O yüzden sona bıraktım. <clears throat> Evet. Şunu da buraya. Evet. Bir tane Trinasız şardımız gidecek. Trinasız şart. Şurası güzel duruyor. Yo, totem sadece yani şu hareketleri yapmamız totem. Birazcık da vakit geçsin hani böyle arka arkaya çat çut pat küt diye atmayalım diye.
Kardeşim her şeyi yaktım be. Aslında Raptor daha hızlı satılır ama Enion Mov daha pahalı bir tık daha. Öyle yapmak istiyorum abi.
Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it.
İşte yani arkadaşlar. Ah, Mami Don alır.
And I got your little boo telling me she love me.
Ne kim?
I got
seksen bir kişi Mami Don alır'a basmış.
be alone.
Aldınız mı Don'u şimdi? Ha? Don'u aldınız. <laughs>
You know.
Evet, bir adet sekiz Raptor.
I said, damn.
Ee, şu an biz kârda mıyız peki? Bir Trina gitti oradan. Bir Raptor gitti.
Yeah, let's go.
Trinalar yetmiş beş desek. Bir tane gitti. Bir şart gitti. Ee, yüz elli, iki yüz desek.
Shorty
Şurayla iki yüz elli desek.
do it for the boy.
Yani iki yüz altmış M falan gitti abi. Şu an yedi yüz elli, beş G B falan kârdayız. Evet kanka, yaz bakalım Matazovski ne yapacağız? Upgrade burada bitecek mi? Tamam. O zaman videoyu uzatırsak bunun arkasına eklerim. Arkadaşlar e, upgrade'imiz burada şimdilik sonlanıyor. Şu an yaklaşık beş yüz beş G B işte beş yüz T L ediyor zaten ortalama. Kârdayız. Hayırlı olsun diyoruz Matazovski'ye. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Upgrade'imiz yarım kalmıştı hatırlıyorsanız sekiz Raptor basmıştık. Şimdi buna tekrardan devam ediyoruz. Şu Raptor dokuz olacak mı? Ya aynı itemler. Buralara V B'ler girdi karıştı. Bayağı bir. Evet şuraya geçiyoruz tekrardan. Abi bunlar sekiz. Karışık atarız. Mesela önden bir tane V B ile başlayayım abi. Bu upgrade'i e, Matazovski'ye oyundan Matazovski'ye yapıyoruz. İlk V B'mizi şöyle sekize fırlatıyoruz abi. Evet. birde bir. İyi ki fabrik atmamışız abi. İyi ki fabrik atmamışız. Kanka Trina çekeceksin mi Ma- Matazovski? Arkadaşlar upgrade'imiz devam ediyor. O V B'yi de dokuza atmaya karar verdik. O V B'yi de dokuza atacağız. Aynı şekilde devam. Videoyu uzatma. Kardeşim biz nasıl kazanacağız? Zaten ileri sara sara izliyorsun YouTube'dan. Bari burada birazcık bekle. <laughs> Evet. İlk V B'miz o zaman gelsin. Bir daha veriyormuş artı sekiz tekte. Yok öyle. Öyle yok. Şura. Ha bak ha bunda geliyor. Upgrade'i Matazovski yaptırıyor.
<laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah. Why you mad? I got a bag, bro.
Bir tane verse aslında göstereceğim ama.
Go. But I'm so that's a fact, Joe.
Evet, vermiyor. Şimdi iki tane arka arkaya bence V B atalım. Sonra bunu atalım tekrardan. Şöyle bir tane daha nereye atayım?
You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it.
İkinci kutu. Matazovski'ye deniyoruz arkadaşlar. Şöyle ikinci kutuya koydum.
Shorty drop it for a real one.
V B yedi sekize gidiyor abi.
Feel some. Do it for the boy with a bag now.
Gitti.
Movie star money making everybody act out.
Ve gelecek mi?
I don't lie to these women. If I want them, then I tell them.
Allah gitti gelmedi.
Don't get I was born with these propellers.
Tekrar bir V B daha gidiyor.
All my haters cannot, yeah. M D, J P B. You already know, baby. Yeah. I said, I
Siz de hissettiniz mi şu an? Bak bu kutuda geçecekmiş gibi hissettim nedense. Geliyor. Hazır mısınız? Sanırım geçti ya. Bakayım. Ah, hissetmiştim ama ya. Böyle dur. Olsun. Böyle az gelsin. Yandı. Evet, yavaş yavaş önemli noktalara doğru geliyoruz. Yok yok, onlar busla atılmıyor ya. Middle class'ta çok bastım ben fabrik. O yüzden sıkıntı yok yani. O middle class'la basılıyor. Altında o yazıyor zaten. O yüzden tamam. Şimdi abi bunu bunu ya üçte basacağız ya birde. Lastiro aleykümselam, hoş geldin. Evet abi geliyor. Son V B'mizi de birinci kutuda şöyle basıyoruz abi.
O da yanıyor. Ve yirmi bir yirmi iki G B falan diyorlar. yirmi dört diyen var. Evet. Geldik en önemli ana. En önemli ana geldik. Şimdi tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Arka arkaya atılmaz abi ya. Bilmiyorum yani. Bir tane şuraya. Yok ya. Bak Enion Bow'u nerede atalım biliyor musunuz?
Akıyor bu akşam maşallah.
Trinas.
Tamam kanka, eyvallah. Şunu şuraya koyalım abi. Raptor'u bu şekilde basmıştık. Değil mi? Bu şekilde basmıştık. Öyle mi basmıştık? Hatırlayamadım. Geliyor abi. sekiz Enion Bow. Galiba sekiz dokuz G B ediyor bildiğim kadarıyla. Verdi mi? Verdi mi? Ah, vermedi. Evet. Artık burası öf. Şu geçerse var ya. Zengin. Zengin oluyor Matazovski. Abi şuranın. Bu da buranın. Enion Bow'a Trina değmez mi? yüz otuz beş yüz kırk ama abi yedisi nasıl değmiyor? Raptor yedi falan attık Trina ile. Raptor yedi yetmiş beş hem de. Yani. Niye lan ben iki kere sekiz dokuza iyi bastım kanka. Biz upgrade'de birazcık böyle iyiyiz aslında da. Durmamız lazım abi ya. Buranın. Buranın. Geliyor. dokuz M D'miz geliyor. O zaman hayırlı olsun mu? Olsun mu? Olmadı. Evet. Raptor dokuz yedi bin T L'ymiş şu an. Yapma ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Banımı kaldırır mısın? İki gün önce ban yedim küfür ettiğim için ama haklıydım. Dur lan bakacağım, merak ettim ya. Haklıydım diyor, küfür ettim diyor. Bir dakika. <clears throat> Şimdi abi şunu şuraya. Şunu da şuraya. Haydi bakalım. Yanma be. Geç be bir tane be. Abi Raptor'a doğru gidiyoruz. Evet, dokuz V B'miz. Bu gelebilir. Tabi bu da gelebilir şu an.
Tamamdır, helal olsun. Eyvallah. iki dört ya. üç dört mü yapsam diye düşündüm ama iki dört hissettim nedense. Yapma be.
Akıyor bu akşam maşallah.
Allahümme hümme salli ala seyyidina Muhammed.
<laughs> Abi bir saniye dur, trolleme Hulusi. Bir dakika şunu bir basalım abi. En önemli kısım. En önemli kısım. Abi en önemli yer. En önemli yer. Of. Geçti mi? Ulan kulenin haberi yok. Nereye geçti? Abi lütfen ya. Bu geçsin ya. Bu geçsin ya. Piyam atın lan. Piyam atın lan. Piyam atsanız oğlum. Oğlum geçti mi ya? Yazmıyorlar. Dur lan atma dur. Abi yandı ya. Abi biri P M attı. Aha bir tane daha geldi. Geçmiş olsun mu yazıyor acaba? Satılık mı yazıyor? Kandırdık mı? Yapma lan. Hadi lan. Geçti mi lan? <laughs> Ağzına tükürdüm. Niye yazdım bunu? Ulan be.
Of. Of ya. O sekiz Raptor'u kendi ellerimle basmıştım ben ya. Kendi ellerimle basmıştım be. yirmi iki yirmi üç G B galiba. yirmi iki yirmi üç G B gitti. Evet, geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. Maalesef başaramadık. O zaman teşekkür ediyorum, ee, izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.